Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Başrollerinde Emrah, Burcu Kıratlı ve Kenan Bal'ın yer aldığı Aşk ve Mavi dizisi, A T V'nin iddialı yapımlarından birisi reytingleriyle memnun eden Aşk ve Mavi dizisi, önümüzdeki sezonda da devam edecek yapımlar arasında yer alıyor. Dizinin sezon finali tarihi de netleşti. Aşk ve Mavi, altmış dokuzuncu bölümüyle sekiz Haziran Cuma akşamı izleyicilerine bir süreliğine veda edecek. Yaz arasında dinlenecek olan ekip Eylül ayından yeniden toplanacak ve yeni sezon için çalışmalara başlayacak. Aşk ve Mavi altmış sekizinci son bölümü bir Haziran'da ekrana geldi. Cuma akşamlarının sevilen dizisi Aşk ve Mavi'de bu hafta Ali'nin hastalığı herkesi tedirgin ederken Mavi'nin abisinin gerçek katili olan Cemal'in ismini öğrenmesi ortalığı karıştırdı. Aşk ve Mavi'de Cemal'in Mavi'nin abisini öldürdüğü gerçeğinin ortaya çıkması konakta ortalığın karışmasına neden oldu. Bu gelişmenin ardından sezon finalinde neler olacağı daha da merak ettirdi. Son bölümde neler yaşandı? İsmet, Ali'nin evde olmadığı gece iş gezisine gitmediğini öğrenir. Mavi'yi aldattığını düşünerek, o gece nerede olduğunu araştırmaya başlar. Abisinin beyninde bir tümör olduğunu öğrenince yıkılır. Mavi, abisinin gerçek katilinin Ali değil Cemal olduğunu öğrenince çılgına döner, karakola gidip Cemal'i ihbar etmek ister. Cemal, Ali'den Mavi'yi durdurması için yardım ister. Mavi'yi durdurmak o kadar da kolay değildir. Ali, bir yandan Mavi'yi ikna etmeye çalışırken bir yandan da belki bir daha uyanamayacağı bir ameliyata hazırlanmaktadır.